Hazır mıyız? Evet, yasa damgasını vuracak bir parça. Tabii ki de Sinan Akçıl, Mustafa Erol işbirliğiyle birlikte Esme.
Ben Demet Akalın, bu da Sefo.
<laughs> Yeni düet.
<laughs> Yeni diyor.
Ee, mükemmel bir düet bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de öncelikle parçanın hikayesini sizden dinlemek istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Esme.
Esme şarkısı ee, değil.
Mustafa ilk röportajın mı? İyi o zaman hadi.
Oraya gireyim mi ama onu bilmiyorum.
Söyle, söyleme hadi.
Söyleyeyim mi?
Söyle. İlk röportajım değil, ikinci röportajım.
İkinci röportaj.
Tamam, güzel.
Evet. Ee, biz bu işe daha önce akustik şarkılarla başladık. Deneme e, yoluna gittik diyeyim. Ee, daha sonra Sinan abiyle yollarımız kesişti. Ee, orada da çok şanslıyız zaten Sinan abiyle yollarımız kesiştiği için.
Tamam.
Bana hem manevi olarak daha büyük yapıyor sağ olsun. Ee, o yüzden daha sonrasında biz e, Esme şarkısını e, dinlediğimizde çok hoşumuza gitti.
İlk seçtiğin o olmuştu evet aralarında.
Evet, ilk seçtiğim oydu. Ee, direkt bağladı bizi şarkı kendisine. Ve dedik ki direkt Sinan abiyle bunu yapmalıyız dedik. Ee, ve bir araya geldik zaten ondan sonra.
Aynen.
Ee, şarkıdan da çok umutluyuz bu arada. Ee, Mustafa Ceceli söylüyordu.
Demoyu kim söylüyordu? Dedim.
Vay.
<laughs> Soyadı iki Mustafa.
Yani <laughs> evet, yani bir Mustafa gitti, başka bir Mustafa geldi gibi oldu.
Aynen öyle. Daha sev daha sevdiğim Mustafa Erol oldu.
Ee, işte. <laughs> Teşekkür ederim abi.
Aman duymasın abi Mustafa Ceceli de.
<laughs> Duysun abi, fark etmez.
Neden efendim peki tercihiniz daha çok sevdiğiniz Mustafa Ceceli'den?
Şöyle, şimdi ben ilk hani böyle bir e, teklif geldi. Eyvah dedim, yine külfet bir iş geldi. Çünkü ben genelde no name arkadaşlarımla çok özel yetenekleri olması lazım ki şarkılarımı teslim edeyim. Sonra bir baktım o kadar güzel söylemiş ki Mustafa'cığım sağ olsun. Ee, sonra e, demoyu Ceceli'ye söylettiğimiz bir şarkı vardı. Esme diye. Hatta onun albümüne girdi, sonra çıktı falan. Mustafa'ya nasipmiş. Mustafa Erol'a nasipmiş yani. Çok daha iyi oldu bence, isabetli oldu. Ee, ve sonra dedi ki abi girer misin şarkıya? Ben de girerim dedim o bir kısmı. Ondan sonra hatta düetleri beraber görüntü verelim. <clears throat> Bu şekilde. Buranın da başka bir özelliği var. Şimdi gelince hatırladım. Burası uğurlu bana çünkü iki bin on dörtte on bir yıl önce tabii tabii burada çektik biz.
Vay.
Nihat Odabaşı'yla kavga ede ede.
<laughs>
Ve o klip yüz elli bir milyon oldu. İnşallah bu klip de elli bir milyon olsa razıyız değil mi?
<laughs> Geçer diye umuyorum abi.
Aynen. Tabii ki e, güzel olacak inşallah.
<laughs>
E, bir şarkı daha aldı benden. E, o da Eylül'de Ekim'de çıkacak tek başına. Onu da Ferhat Göçer'in elinden alıp verdim.
Oh.
Yani ben e, eski arkadaşlarım, artık arkadaş olmadığım şarkıların elinden şarkılarımı alıp Mustafa Erol'a veriyorum artık.
<laughs> Arkadaşlık gitti mi efendim Ferhat Göçer ya da Mustafa Ceceli öyle resmi?
İkisiyle de konuşmuyoruz.
Neden efendim peki?
Yani ihtiyacımız yok.
Neden ihtiyacınız yok mesela? Hani ne oldu da gerçek?
Ya var. Vallahi uzun mevzular ya, gereksiz.
Aha.
Garip e, kompleksler ve e, şeyler diyeyim yani. E, güzel e, giden ilişkilerin bozulması bir anda. E, herkeste kabahat vardır yani.
Hı hı.
Bu fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Özür dilese gelse barışır mısın?
Yok ya, öyle şeyler değil, gerek yok.
Ha, anladım.
Evet, kız arkadaşım.
Vazgeçtim. <laughs> Efendim bir yandan da tabii ki de parçalarınız da e, Tanrıça Eros'tan tabii ki de herkese oklar gidiyorken bir ok da size geldi. Neler söylemek istersiniz?
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni mutluluğunuz gözlerinizden de okunuyor.
Eyvallah, güzel. Gözlerimden nasıl okuyorsun? Güneş gözlüğü var.
<laughs> Her şey yolunda. Ben çok fazla çok fazla konuşuluyor tabii. Ama ben bu kadar çok konuşulmasından yana değilim. Çünkü konuşuldukça nazar değiyor. O yüzden birazcık daha kendi içine kapalı. Zaten çok güzel giden e, bir durum var. O yüzden e, isterim ki az konuşulsun, bol yaşansın. Yani.
Bir yandan da tabii ki de çok mutlu giden bir birliktelik diyebiliriz. Tabii ki de nazarlardan korusun ama bazı yorumlar da geliyor tabii ki de. Bu mesela can sıkan bazı konular vardı, işte enişte konusu gibi. Sizin bir yorumunuz var mı?
Ben yazdım yazacağım yani. Yalan haber onlar. O yüzden problem değil. Ama e, şöyle söyleyeyim. Yani bence bu kadar kurcalamaya da gerek yok arkadaşlar. Ay zaten ömrümüz belirli, kısa. O yüzden bırakın herkes istediğini yaşasın yani. Hani e, ahlak kurallarına aykırı olmadıkça aşklar güzeldir. Yaşansın, bırakın. Benim şarkılarımla yaşayın veya ki başka şarkılarla ama aşk yaşayın, aşk yaşamaktan korkmayın. Yani üstüne çok konuşmaya gerek yok.
Ee, tabii ki de çalışmış olduğunuz, gitmiş olduğunuz yerlerde de beraber tabii ki de vakit geçiriyorsunuz. Çok da mutlu giden canım cicim ayları ama iş yerinde de tabii ki de beraber olmaktan da yan yana olmaktan da çekinmiyorsunuz. Klip çekiminizi sürpriz olarak siz söyleyin isterseniz.
Ofisteyiz gördüğüm gibi, ofise geldik değil mi buraya? Yani e, şöyle söyleyeyim.
Yanınızda olması uğur getiriyor mu?
Vallahi inşallah getir, şarkının izlenmesinden göreceğiz değil mi Mustafa?
Kesinlikle abi. Ben çok eminim.
Valla on milyonun altına kalırsa bir daha aynı yere gitmeyiz.
<laughs> Hayır. Diğerlerinden de daha bekliyorum.
Kimden hikayelerini de çekiyordu, biz gördük e, klibin çekimlerinde. Sizlerin sürekli hikayelerini de çekti. Neler söylemek istersiniz?
Başka bir sormayacağım oğlum sana. Hayır, hayır.
Ben sorayım abi.
Sor.
Sinan Bey genç, şey, Mustafa Bey genç bir genç bir arkadaşımız.
Ben yaşlı mıyım lan İlmi?
Ve abi benden iki yaş küçüğüm abi.
<laughs>
Ee, ona tavsiyeleriniz var mı? Ee, sanatla ilgili, müzikle ilgili, bu aşk meşk, magazinle ilgili, dedikodularla ilgili.
Var. Mustafa'cığım derhal bugün itibaren bırak. <laughs> Vazgeç kardeşim, tamam mı?
Hayır.
<laughs> Hayır.
Senleyken vazgeçemem abi.
Hayır öyle. Ya yok yani zaten bu işi sonuçta asıl mesleği olarak yapmıyor ama insanların hayatlarına bir hatıra bırakmak istiyor.
<laughs>
Ee, ve onların hayatlarına dokunmak istiyor. Güzel şarkılarla o kalite peşinde olduğu için önemli. Yani kaliteli işler yapmak istiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Öyle bir adam. Yoksa hiç yapmayız abi dedi bana çünkü. O yüzden ee, ben sana tavsiyem Mustafa Erol olarak Sinan Akçıl yoluna gitme. <laughs> ee, şey, güzel işlere e, imza atın bence. E, diğer iş hayatını, bu hayatını çok paralel götürebilirsin.
Evet.
Yapmış olduğun bir tavsiye verebilir misiniz mesela? Yapmış olduğunuz en büyük hata neydi? Sen yapma diyebileceğiniz mesela.
Aa, aa.
Bir tane mi?
<laughs>
Yapmış olduğum hatalar tabii ki o hatalardan ders alıyoruz sonuçta her zaman. Ee, ama ona bana sordukça söylerim. Bence bu gereksiz, bence bu gerekli diye. Benim de çok pişman olduğum şeyler var ama hiç pişman olduğum şeyler, çok pişman olduğum şeyleri yendim.
En büyük pişman olduğun şey ne?
<clears throat> En büyük pişmanlığım. Şu an seninle röportaj yapıyorum.
Mükemmel bir açıklama oldu.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz Sinan Bey.
Sağ ol.
<laughs> Abi görüşürüz.
Eyvallah.